Merhaba sevgili takipçilerimiz. Daha önce de anlatmıştım. Silka iki çeşit kapak yapar. Bunları uzun uzun anlattığım videolar var. Geri dönüp izleyebilirsiniz. Bunlardan bir tanesi lake kapaktır. Boyanarak yapılır. Bir tanesi de pet kapaktır. Pet yüzeyle kaplanır. Normalde piyasada membran kapak olarak tanımlanır ve piyasadaki kapakların tamamı, membran kapak olarak tanımlanan kapakların tamamı P V C yüzeyle kaplanır. Oysa biz arkada görmüş olduğunuz gibi kapaklarımızı pet yüzeyle kaplıyoruz. Pet yüzey P V C'ye karşın daha çevre dostudur, biyolojik olarak doğada parçalanabilir, geri dönüşümü kolaydır e, ve gıda ile teması uygundur. Bunun gibi birçok avantajı var. Bunun haricinde bizim kapaklarımız L G markasının yüzeyleriyle kaplandığı için sararma, solma, açma yapmaz ve beş yıl boyunca garantilidir. Sizler de pet kapaklarla ilgili daha ayrıntılı bilgi almak isterseniz bizlere WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın.